Oyuncu Serenay Sarıkaya ile aşk yaşayan şarkıcı Mert Demir magazin gündemlerinden düşmedi. Serenay Sarıkaya, Mert Demir'in Ateşe Düştüm şarkısında vokal yaptığını şarkıda vokal yapan benim evet sözleriyle doğrulamıştı. Aşk iddialarına ise durun bakalım diyerek açık kapı bırakmıştı. Sarıkaya sevgilisi Mert Demir'i Harbiye Açık Hava konserinde izlemişti. Konsere Demir'in fotoğrafının olduğu tişörtle katılan Sarıkaya o anları sosyal medya hesabında paylaşmıştı. Ünlü şarkıcının yaşadığı bu aşk sayesinde çok fazla gündeme gelince sahne fiyatını arttırdığını ve beş kat fazla ücret talep ettiği öğrenildi. Son dönemin parlayan sanatçılarından biri olan Mert Demir, Türk müzisyen, söz yazarı, prodüktör, yapımcı ve aranjördür. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul Beyoğlu'nda dünyaya geldi. on dört on beş yaşlarında lisenin ilk yıllarındayken müzik yarışmasında gitar çalan biri arandığı için bu dönemde henüz gitar çalmayı bilmeyen Mert Demir, annesinin aldığı gitarla kısa sürede gitar çalmayı öğrendi. Bu dönemden itibaren sadece müzikle uğraşmaya başladı. Lise eğitimini tamamladıktan sonra O Ses Türkiye yarışmasında yer alarak müzik kariyerine adım attı. iki bin on bir yılında O Ses Türkiye yarışmasının ilk sezonuna katıldı. Fakat kimseyi döndürmeyi başaramadı ve ilk turda elendi. Lise son sınıfta yurt dışına gidip müzik eğitimi almayı planlarken henüz on dokuz yaşındayken tekrar başvurduğu ses yarışması O Ses Türkiye'den teklif geldi. Planlarını erteleyip yarışmaya katılarak Stevie Wonder'ın Isn't She Lovely parçasını seslendirdi ve tüm jürileri döndürmeyi başardı. Gökhan Özoğuz'un takımında yer alan Mert Demir yarışmada tanıştığı Athena'nın menajeri Seçil Atan aracılığıyla o zamanlar yeni kurulmakta olan Fade Out Studio'da çalışmaya başladığında yarışmada daha ikinci performansını sergilememişti. Kendini ve performanslarını geliştirmek için hemen hemen her gününü Fade Out müzik stüdyolarında geçirmeye başlayan Mert Demir yarışmada yarı finale kadar yükseldi. iki bin on altı yılı sonunda Fade Out Müzik'te kaydettiği Beyaz Giyme türküyü kendi tarzında yorumlayarak dikkatleri üzerine çekmeye başardı. Mert Demir iki bin on altı yılından itibaren yayınladığı tekliler, E P albümler ve solo albümleriyle piyasada farklı tarzıyla yeni işlere imza attı. Birçok sanatçıya verdiği şarkı sözleri, besteler ve yaptığı düzenlemelerle adından söz ettirdi. Uyan adlı ilk teklisini iki bin on yedide yayınladıktan sonra pop, bedroom pop, R and B ve arabesk gibi çeşitli müzik türlerinde başarılı çalışmalarına devam etti.
Eylül iki bin yirmi birde Melike Şahin'le birlikte yayınladığı Pusulam Rüzgar adlı tekliyle büyük beğeni topladı. iki bin yirmi iki tarihinde Mabel Matiz'le birlikte yayınladığı Antidepresan teklisiyle dönemin en çok dinlenen parçalarından birisi oldu ve ülke çapında tanınmaya başlandı. Parça yılın en çok dinlenen şarkılarından birisi olmasının yanı sıra ayrıca listelerde uzun süre bir numarada kalarak dönemin hit parçaları arasına girdi. iki bin yirmi üç yılında yayınladığı Ateşe Düştüm adlı üç parçadan oluşan teklisiyle dönemin en çok dinlenen sanatçısı oldu. Buğulu bir ses tonuna sahip olan Mert Demir, akustik ve slow parçaları da kendine has tarzıyla yorumlayarak beğeni toplamaya başardı. Gitar, elektro gitar, bas gitar ve klavye gibi enstrümanlar çalmasının yanı sıra D J mikseri de kullanmaktadır. Söz yazarlığının yanı sıra müzik, düzenleme ve prodüktörlük de yapan Mert Demir, cover ve anonim eserler hariç yayınladığı tüm parçaların söz, müzik ve düzenlemelerini kendisi yapmaktadır. Seslendirdiği parçaların canlı, akustik gibi versiyonlarını dijital platformlardan yayınlamaktadır. Mert Demir farklı enstrümanları çalma becerisi ve çeşitli müzik tarzlarında başarılı performanslarıyla Türkiye'nin müzik sahnesinde önemli bir figür haline gelmiştir. Dinamik sahne enerjisi ve özgün müzik tarzıyla müzikseverlere unutulmaz deneyimler yaşatmaya devam ediyor. Mert Demir'in büyüleyici dünyasını keşfettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.